Arkadaşlar, bugün sizlerle 20 rütbe yapıyorum. İkinci bölümündeyiz. Edgar'la bir tur attım. İkinci oldum. Yok, ikinci değil. Beşinci oldum. İyi sağlık olsun dedim. Bir daha gelirse seni öldürürüm. Hadi gel yiyorsa. Bu beni alamaz arkadaşlar. Gel gel yanıma gel yiyorsa.
Search, search, search! Hey!
Abicim salsana beni.
Upgrading!
Ya kupa kaybettim iki defa. Arkadaşlar, kupa kaybediyoruz. Ama 20 rütbe yapacağım. Nasıl mı? İşte böyle. Kimse yoksa şuradan. Oha lan, gitmiyor. Siz kapışın orada abicim, kapışın. Bana ulaşmayın. O beni görmüyor oradan. Kim vurdu ki ona? Mermim yetişse alırdım ya. Kaç tane Edgar var lan? Siz hadi kapışın birader. Georgio. Neydi lan ismi? Nasıl okunuyordu? Giorgio. Aa, şu ultili şili. Dünyanın en kötü şeyi. Ben durayım burada. YouTuber'ım. Oha. Arkadaşlar bakmayın ona. YouTube kanalını vermiş adam. <laughs> Ben şöyle bir ortalayayım. Bana gelme arkadaşım. Ya abicim artık döveceksen döv, ben seni döveceğim ha. Gel gel yiyorsa gel.
Aa. Kaç kupa? Üçüncü oldum da. 6 kupa. Çok kâr etmedik. Hatta kâr bile etmedik. Kâr etmedik. İnşallah kazanırız. Ne diyelim?
Go, go, go!
2, 3. Ya şerefsizlik yapıp gelme ha bana. Ya böyle ya dost olarak. Buraya gelme abicim. Bakayım. Jackie mi? Jackie'cik gelme buraya be. Jackie sen orada takıl abicim. Nita takım olmaya çalışıyor da Nita döver herkesi ya. Şerefsiz Nita. Ben şöyle yapayım da. Zaten çalıdan gözükmüyorlar. Tomar 753. Hayır. Hayır. Lan aa. Teşekkürler. Bana vuracak mı? Ya abicim vurma işte. Bu çok kötü oluyor ya. O zaman ben şuraya geçeyim. Abi bak. Dayak istiyorsan yanıma gel. Babana şey yap. Ya abi. Ben yapmayı belliydi zaten. Bak görüyor musunuz iti? Nitalar böyle. Neyse yine kazandık kupayı. Hop. Ne var? Onu kırıl. Gelirsen annenden küfür etmeyeceğim. Gel hadi. Edgar'cığım. Gelme abicim. Abicim gelme abicim. Edgar sana 3 atarım bak. Dedim. YBJ mi? Alırım. Onur Kırıl. Nasıl isim lan? Hem bu el bizde değilmiş. Gel gel. Alırdım ben adamı. Gelin. Gel abicim.
Hadi yallah. Böyle alırlar. Edgar biraz kötü oynadı bence. Kaç kupa kaldı? 500 olmamıza. Hesaplıyorum. Hesap makinesi açıldı. <laughs> Ya 21 kupa. Kasarız. O kadar da zor değil.
It's party time!
Genzel yetemesi. Arkadaşlar ismimi ben koymadım ha. Kuzenim trolledi. İlk ismi daha değişikti, unuttum. Sonra kuzenim e-postam olduğu için aldı. Ve ismimi değiştirdi. Ya bak abicim, üzerim seni. Neymiş Rus adam. Rus bak, üzerim. Abicim yapma, ben üzülüyorum ya. Of. Arkadaşlar sıkıntı, dünyanın en büyük sıkıntısı işte. Ya ben öldüm ki. Kaç? 7. oldum. 3-4 kupa gitmiş. 2 kupa. O kadar da fazla gitmemiş arkadaşlar. Girelim. Lan kastı sandım.
Let's party!
Yukarıda inşallah Dynamike yoktur. Kimse yokmuş. Hadi Allah rahmet eylesin. Aa, %100 yokmuş aynen. Pro nanicim abicim. <laughs> Bana vurmaz inşallah. Vurmadı. Kaç kişi alıyorlar lan onlar? Ben 0 kill ortadayım. Yes. Nani üzer o seni ya. Neyse ben karışmıyorum. Oğlum bu nasıl bir Nani lan? Nani'nin öyle bir şey mi vardı? Aslında Nani'yi 3 atabilirim. Ama Nani'yi ben öldürmeyeceğim. Çünkü oradaki adam beni de öldürür. Abi abi abi. Ha, sağ ol. Aldım lan. Balı aldım. Nani ben seni keseydim. O yüzden adamı hasta etme.
Nani babasını keser biliyor mu be? Dedim keser dedim vallahi, ne yapalım? 10 kupa. Kaç kupa kaldı? 13 kupa kaldı arkadaşlar. Evet 13 kupa. Sonunda 20 rütbe yapacağım bunu ya.
Surge Protector!
Evet arkadaşlar. Daha demin yanlışlıkla video durdurmuşum. Neydi? İşte durdurmuşum arkadaşlar. Sataşmasaydım. Oha. Sataşmasaydım daha iyi olurdu be. 8 kupa arkadaşlar. 8 kupa sonra 20 rütbe yapacağım. Hadi. <clears throat> Bir ikinci oluruz be. Ne var? Yanımda Edgar var. AFK AFK, ben AFK severim. Niye? Bak annesin sen. Anneciğim bana vurma anneciğim. Bak bana vurma anne. Anne. Damlaya aşık. Oha lan, adam resmen sevgilisine, ne sevgilisi ya? Kıza aşık olmuş, onu da burada paylaşıyor. Tamam abicim, biz inandık aşık olduğuna, tamam. Belli etmene gerek yoktu. Surge. Ya Pem annem. Anneciğim. Ya Pemcik ne yaptın sen? 6. olduk, bir kupa. Aynen. Birinci olsak yetiyor ama iki kere ikinci de olabiliriz. Bilmiyorum. Bence bir ikinci bir üçüncü olalım. Daha iyi olur bence.
Somebody call for Surge!
Surge'ü 20 rütbede görmek iyi olur. Ne var yanımızda? Efso var. Efso'cum seni bir alalım. Efso'lar, daha doğrusu Crow uzaktan iyi, hatta ultisi daha da iyi. Ama yani ne yapalım, canı azmış birader. Dragon Pro. Abi ben sana sataşmadım, sen de bana sataşmadın. Bay bay. Onu kim attı? Colt attı tabii ki de. Öyle bir büyük Piper mermisi mi olur lan? Ben sana sese gel çok. Deniz kaderi öldürmüş. Çok değişik isimler ya. Bu el ikincilik ya da birincilik geliyor sanırım. Ben şöyle bir ortaya gitsem abicim fark edilir miyim? Anam! Altıma Tomar senin ben T gelmişsiniz. Arkadaşlar onun birinci olmamız bizi kurtarır. Birinci olalım. Yeter arkadaşlar.
Lan 20 rütbe yapmak çok mu zordu lan?
Go, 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 go!
Çok değişik. Ben niye 20 rütbe yapmıştım? Bir şey zor karakter 20 rütbe yapmıştım. Hangisi lan o? Unuttum. Ay yok yok. Colt'u 20 rütbe yapmıştım da yani o da zor karakter. 2 Colt. Ya aslan. Aslan hadi yürü git. Dişi bul kendini. Hadi git bir dişi bul aslanım. Aslan bir git dişi bul kendini hadi. Hadi yallah aslan. Yallah babana. Hadi bay bay. Bak işini gördüm senin. Abicim gelme üzülürsün bak. Net bir şekilde üzülürsün. O bana doğru gel, bana gelirse zaten %100 ölü denilir ona. Yalnız Colt'un canı o kadar yüksek olduğuna göre ve en az 5-6 yük vardır. Emily A 1 1.
Upgrading! You got juice!
Colt, Colt abi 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 özür özür abi. Abi özür. Aksel abi şu Colt'u al be abi. Aha Colt ağzına sıçtım Colt. Ben ilk önce onu öldürmüşümdür. Üçüncüyüm değil mi? Aynen. Çok güzel. Ne yapalım yani? Ben de böyle seviyorum. <laughs> Ne oldu lan? Hayır. İnternetim mi kötü?
Somebody call for Surge?
Dünyanın en kötü şeyi. Dynamike miydi yanımda? Bana sıkma yeter. Of. Ya çok kötü internet. Şu anda çok pis gitti. Sabah kadar beklerim. <laughs> Colt yukarıda. Aynen. Levi. Biz abi kim sataşıyor sana? Sıksam alırım da neyse. Bana atlama. Abicim atlama bana. Atlamadı. Okey. <laughs> Teker teker sataşanları öldürüyor abi. Hadi ya biri sataşmayacak mı bana? Sataşsın da dalalım artık. Bir 4 kişi kalsın ben ortaya çıkacağım. Siz hayırdır birader yapacağım böyle. <laughs> Kaldı sayalım ve çıkalım. Ananı kalmamış. Abi abi.
Surge Protector!
Senin badem, sen nasıl bir bademsin? Arkadaşlar 2 kupa kaldı. O da iyidir yani, ne yapalım.
Keşke biraz daha bekleseydim. Ama neyse. Sıkıntı değil.
Go, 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 go!
Yanımda Rosa var. Diğer yanımda bu var. Boş rol. Bana sıkma. Sıkarsan ağlarsın. Biliyorsun zaten. Ağlattım. Kim öldü orada anlatabilir misiniz birader? Çok garip şeyler oluyor. Ben altıma sıçıyor oraya. Gel lan bul, senle vs atmayacağız. Aa.
Take it easy, bro. Break up. Surge, surge, surge!
Arkadaş bana arkadaşlık yaptı. Şerefsiz. Ben de sana yani arkadaş mı yaptın? 20 rütbe. Sonunda be.
Let's party!
39 kupa iyidir. 10 kupa da. Evet arkadaşlar. Kaç tane 20 rütbe karakterimiz var? 1, 2, 3, 4.
I could do this if I wanted to.
Yükseltebiliyor muyuz? Yükselteyim mi? Yok, yükseltmeyeyim. Daha aksesuar çıkmasın kutulardan. Efsane falan çıkar. Bir sonraki bölümümüzde Rico yükselteceğim arkadaşlar. Aynen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay arkadaşlar.